Ne haber çocuklar, ben Örümcek Adam, yeniden birlikteyiz çocuklar. Bugün Şimşek ve süper kahramanlarımızla birlikte yeni arabalarımızı tamir ediyoruz. Çok güzel arabalarla birlikteyiz diyebilirim tabii ki. İlk olarak arabalarımızın yanına gitmemiz lazım. Yalnız bugün farklı bir yerdeyiz. Şimşek nasılsın dostum? İyi de Örümcek sen nasılsın dostum? Neredeyiz böyle? Şimşek bugün külüstür arabaların olduğu yerdeyiz. Arabalarımızı da tamir edeceğimiz için buradan başlayalım dedim. Örümcek ben bu arabanın üstünden geçmek istiyorum. Yalnız Şimşek zaten arabalar paramparça olmuş. Tamam izin verdim, geçebilirsin. Örümcek sıkı dur. <laughs> Arabaları mahvettik. Zaten dağılmış haldeler. Evet çocuklar buradan bir çıkmamız lazım. Hakikaten güzel arabaları tamir edeceğiz bugün. Yalnız Şimşek nereye gidiyorsun? Örümcek bir dakika dostum. Sanırım yanlış yere girdim. Evet şöyle geri geri çıkalım. Evet Şimşek buradan çıkmamız lazım. Geç kalıyoruz. Tamam Örümcek hadi gidelim. Kahramanlarımızı pek fazla bekletmeyelim. Evet şuradan da dönelim. Çocuklar arabalarımız yolda. İlk olarak arabanın yanına gidelim isterseniz. Sonrasında da arabaları kahramanlarımızın olduğu yere götürmeye çalışacağız. İki tane güzel bir arabayı tamir edeceğiz bugün. Sonrasında o arabaları yeni rampalarımızda test etmeye çalışacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Yalnız burası nasıl bir yer böyle? Örümcek burası çılgın bir yermiş dostum. Aynen öyle Şimşek. Yalnız buradan uçmamız lazım. Dikkat et, arabanın üstünden geçelim. Evet başardık. Vay canına. Evet arabalarımız burada çocuklar. Hemen bakalım isterseniz. Şöyle köşede bir duralım hemen. Örümcek arabalar güzelmiş dostum. Aynen öyle Şimşek. Ben arabaları tıra yükledikten sonra yani minik tırımıza sen de arkamızdan gelirsin. Çocuklar ilk olarak Mercedes'i koyalım. Oo, bu araba fena ya. İç tasarımı çok güzel. Özellikle ön farları benim bayağı hoşuma gidiyor. Ve motor gücü de bayağı yüksek. Tamam gel bakalım Mercedes'i. İlk seni koyacağım. Şuradan dikkatlice bir çıkartalım hemen. Evet tamamdır, böyle kalsın. Evet çocuklar şimdi ikinci arabamızı almaya gidiyoruz. İkinci arabamızın markası da Audi S3. Mükemmel bir araba bu da. İç tasarımı falan gerçekten çok güzel. Bu biraz daha çılgın bir araba diyebilirim. Şöyle bir motor gücünü göstereyim. Evet fena gerçekten. Şöyle bir tur atalım isterseniz. Şimşek nasıl araba? Örümcek bu araba yerinde durmuyor dostum. Aynen öyle. Tamam gel bakalım Audi sende. Evet Audi de tamamdır. Pekala çocuklar iki arabayı da tırımıza yükledim. Şimdi hemen tamircimizin olduğu yere gidelim. Kahramanlarımız orada şu an başka arabaları tamir ediyorlar zaten. Bizim hemen bu arabaları götürüp tamire başlatmamız lazım onları. Evet gidiyoruz. Biz oraya gittikten sonra tamir işlemine başladıktan sonra Şimşek gelecek peşimizden. Bakalım arabaları da ne kadar hızlandıracağız onu da merak ediyorum. Evet kahramanlarımız şu anda oradalar. Bu arada çocuklar sol tarafta pistimizde uçak falan var. Arabaları tamir ettikten sonra ilk olarak orada test etmeyi planlıyorum. Hızlarına falan bakarız. Nasıl gideceklerini gerçekten merak ediyorum. Şöyle bir yanaştıralım hemen. Evet herkes burada çalışıyor şu anda. Pekala bela kolay gelsin. Teşekkürler Örümcek, hoş geldin. Arabaları indir bakalım. Evet ilk olarak Audi'yi getiriyorum. Yalnız ilk olarak Mercedes tamir olacak. Şöyle Audi'yi köşeye bırakmak istiyorum. Evet bu araba burada kalsın çocuklar. Öbür tarafta da farklı bir Audi var yalnız. O daha fena. Ama biz şimdi bu arabalarla uğraşalım. Evet şimdi sıra Mercedes'te. Örümcek Mercedes daha güzel duruyor sanki dostum. Hangisinden başlayacağız ilk olarak? Evet ilk olarak Mercedes'ten başlayacağız çocuklar. Şöyle koyalım hemen ama öncesine Şimşek'in gelmesi lazım.
Tamamdır. Pekala çocuklar, hadi biz de gidelim bir an önce. Tamir işlemine benim de katılmam lazım. Pekala, bakalım neredelermiş. Evet, tamircinin olduğu yerdeler her zaman olduğu gibi. Ben biraz buralardan gezmek istiyorum. Pekala, açılın bakalım. O ağaca çarptım galiba. O, üzgünüm. Bu bayağı kötü oldu. Pekala çocuklar, ben de geldim. Evet Şimşek, hoş geldin dostum. Tamir işlemine başladık bile. Evet çocuklar, şu anda arabayı tamir etmeye başladık. Hulk, Batman ve diğer örümcek bizi alkışlıyorlar, destek veriyorlar. Şu anda Kaptan Amerika ile birlikte arabanın mekanizmalarına bakıyoruz. Sonic şu anda elindeki çekiçle bir şeyler yapmaya çalışıyor ama tam anlamadım. Örümcek nasıl anlamadın dostum? Arabanın dikiz aynalarını takıyorum. Pekala Sonic, kolay gelsin. Demir Adam da diğer mekanizmaları takıyor çocuklar. Evet, arabamızın tamir işlemi tamamlandı. Bakalım bir performansı nasıl olmuş merak ediyorum. Şöyle ilk olarak bir pati çekelim. Örümcek, arabayı var ya canavar yaptık dostum. Bu araba uçacak uçacak. Bak bak nasıl dönüyor. Vay canına fena oldu. Üzgünüm dostum. Örümcek dostum biraz dikkat et ya. Ayaklarımı kırıyordum valla. Pekala tam kusura bakmayın çocuklar. Araba hakikaten çılgın olmuş. Şöyle ilk olarak burada bir bakmak istiyorum. Şuradan uçalım hemen. Oo, araba çok güzel uçuyor. O, önünü vurdum biraz ama yapacak bir şey yok. Çocuklar şimdi uçan kargo bölümünden geçelim hemen. Evet, arabanın yine önünü vurdum. Biraz dağıttık ama yapacak bir şey yok. Evet, arabanın gidişini falan beğendim. Yalnız sanki Audi daha hızlı geldi çocuklar bana. Bilmiyorum ama dur bakayım, Audi'ye de bakacağım birazdan zaten. Evet, Mercedes'in burada girişini beğendim. Arabanın yola tutunuşu falan da güzel ama sanırım biraz daha hızlanırsak iyi olacaktı çocuklar. Neyse şöyle bir Mercedes'i bırakalım. Bir de Audi'de çalışma yapalım. Pekala kahramanlar, getirdim arabayı. Yalnız biraz daha hızlandırmamız lazım sanırım. Örümcek nasıl hızlandırmamız lazım dostum? Arabanın içine yeni turbo motorlar taktık. Bence sen basamamışsındır. Bu araba uçması lazım. Pekala tam sonrasında yine bakacağım o arabaya. Şimdi sıra Audi'de çocuklar. Bu arabayı tamir etmemiz lazım. Bakalım bu canavarı ne kadar hızlandıracağız. Yalnız bunda garip bir şey var. Araba uçuşa geçebiliyor çok hızlı gittiğinizde. Onu da birazdan gösteririm. Evet çocuklar, bu arabayı da tamir etmeye başladık. Şu anda demir adamla yeni mekanizmalar takıyoruz. Diğer tarafta Kaptan Amerika var. Arka tarafta da Batman arabanın arka farlarına falan bakıyor galiba. Evet, elinde çekişte bir şeyler yapıyor. Bakalım bu arabayı biraz daha hızlandırmaya çalışacağız çocuklar. Yeni turbo motorlar falan da taktık. Arabanın uçacağını düşünüyorum. Pekala şöyle bir binelim hemen. Örümcek. Bu araba var ya dostum uçacak. Eğer gaza basarsan tabii ki. Pekala çocuklar, bu sefer basacağım. Oo, bu sanki biraz daha güçlü oldu. Oo, fena. Evet, şimdi şöyle bir yola çıkalım isterseniz hemen. Pekala Audi, göster bakalım performansını. Yalnız çocuklar bu arabada biraz turboya da asılacağım. Arabanın uçuşa geçmesini istiyorum. Özellikle size göstermek istiyorum o özelliğini. Pekala şu anda fena gidiyoruz. Oo, çocuklar şu an turboya dokunmamama rağmen hızlanışı güzel. Şimdi bastım turboya. Biraz daha basayım, ön kaldırıyoruz. Oo, vay canına. Oo, fena. Araba hakikaten uçuyor. Düz düşersem süper olacak. Vay canına. Muhteşem. Evet, istemeden güzel bir hareket yaptım. Yalnız durmayı başarmam lazım. Evet, kontrolü aldım çocuklar. Bu arada hakikaten çılgın çıktı. Şimdi şuradan da uçalım. Evet, bunu bekliyordum zaten. Döne döne gidiyoruz. Oo, bu sefer düz düşemedim. Evet, araba dağılmış durumdadır diye tahmin ediyorum. Oo, motor kaputundan dumanlar çıkıyor. Baya kötü oldu.
Pekala, şimdi sıra Mercedes'te. Hemen Mercedes'i alalım çocuklar. Rampalarımızdan uçacağız şimdi. O yeni rampalarımızda bu arabaların nasıl gideceğini görmek istiyorum. Şöyle bir motor gücüne bakalım Mercedes'ine. Biraz daha hızlandıralım çocuklar. Evet, biraz daha güçlenmiş gibi görünüyor. Evet, şimdi buradan gidelim bakalım. Mercedes'in buradaki performansını merak ediyorum. Pekala, yalnız bu arabanın içi diğerine göre tabii biraz daha güzel, daha modern, gelişmiş diyebilirim. Şimdi şuradan bir uçalım hemen. Şu anda su rampasına doğru gidiyoruz çocuklar. Yolun sonunda da tersmene rampası var. Bunu bir kere Şimşek'le yapmıştık zaten. Bayağı güzeldi. Bakalım bu arabayla başarabilecek miyiz merak ediyorum. Umarım suda takılmayız. Evet Mercedes, şuradan dikkatlice bir dönelim hemen. Bu araba fena gidiyor yalnız. Oo, burayı geçtim. Yalnız su bayağı derinleşmeye başladı. Oo çocuklar, biraz turboya basıyorum. Çünkü motor durabilir. Özellikle buralarda tam Şimşek'le geçtik ama lastikleri bayağı büyüttü. Oo, Mercedes bayağı zorlandı. Bakalım bunu yapabilecek miyim? Pekala. Oo, başarıyorum galiba. Evet, başardım. O hadi ama. Çok güzel bir hareket yaptım. Sonunu batırdım. Evet, şu anda bakalım buralarda nasıl gideceğiz. Oo. Evet, Mercedes az önce zorlandı ama buralarda biraz daha iyi gidiyor sanki. Ya böyle bir arabanın da çocuklar jip değil, suya meydan okuması gerçekten güzel bir şey, evet. Bir de çarpmasam taşlara daha güzel olacak ama. Nereye gidiyoruz? Aa, bu yolun sonunda da rampa vardı. Bakalım tepeye çıkabilecek miyiz? Biraz zor gibi görünüyor. Geri geri çıkmaya çalışıyorum. Pekala Mercedes. Bakalım çıkabilecek misin burayı? Evet, çok zor çocuklar. Evet, maalesef çıkamadık. Pekala çocuklar, şimdi daha farklı bir yerdeyiz. Bir de burada gezelim bakalım. Özellikle burası biraz daha çılgın. Eminim çok kötü şeyler olacak. Evet, 2 dakikadan spin attık. Normalde burası yarış yeri çocuklar. Arabalar falan yarışıyorlar burada. Ama ben uçuş olarak kullanmayı planlıyorum. Pekala. Umarım rampaya düşerim. Uçma zamanı. <laughs> Vay canına. Yalnız yandık galiba. Rampayı sıyırdım mı? İşte şimdi kötü olacak. Tamam, lastiklerin üstüne denk gelmem lazım. Hayır, böyle gitmeyelim. Oh, hadi ama araba mahvolacak. Oo. Çocuklar. <laughs> Arabanın arkasını görüyorsunuz. Mahvettim. Şimdi son olarak da Audi ile gezelim. Şu anda tarla bölgesindeyiz. Bakalım bir burada nasıl gidecek. Evet, Audi tarlada güzel gidiyor. Bu arabanın biraz daha sanki motor gücü yüksek gibi geldi ya bana, bilmiyorum. Arabada bayağı kirlendi ama. Tamam Audi, güzel hareketler yapıyorsun. Şimdi bir de seninle yola çıkalım. Yolda bir de hız yapmamız lazım. Özellikle trafikte turboya basmak istemiyorum ama umarım arabayı uçurup da birilerine çarpmayız. Evet, arabayı turbo moduna basmadığınızda böyle yavaş yavaş hızlanışı fena değil. Ama turboya basalım isterseniz çocuklar.
Evet, turboya basınca araba gördüğünüz gibi şahlanıyor. Vallahi bir yere çarpacağım ama umarım kaza yapmayız. Evet, araba dönmüyor. Oh, direğe çarpıyordum. Pekala bir sakin ol dostum. Şöyle biraz daha iç köşelere gidelim. Burada bir yerde de bir tarla bölgesi olması lazım aslında. Oraya da bir girip bakabiliriz. Evet çocuklar, bu arabanın hızı gayet iyi. Biraz dönerken bir çılgınlık var ama anlamadım. Zorlanıyorsunuz dönerken. Ama onun dışında gayet iyi bir araba. Şuradan bir yerden tarlaya gireceğim hemen. Ne taraftaydı? Evet, burada yol yok galiba ya. Direkt gireyim şuradan. Pekala. O araba burada da fena. Evet, Audi gerçekten benim hoşuma gitti çocuklar. Güzel bir arabaymış. Şöyle devam edelim hemen. Sanırım yeni kayaların olduğu yere geldik. Yalnız bir de arabayı kontrol edebilsem daha iyi olacak. Evet, yine çılgın bir uçuş yaptım. Özellikle burada fena bir uçuş yapacağım çocuklar. Sıkı dursanız iyi olur. Ama ilk olarak şöyle bir gezelim isterseniz. Oh, fena. Evet, çılgın bir uçuş. Oo, hadi ama. Evet, ilk yaptığımda gerçekten lastiklerin üstüne düştüğümüzde güzel olmuştu ama maalesef bu sefer başaramadım. Evet, burada motorlu gruplar var, yarış falan yapıyorlar. Şuradan bir geçeyim. Uuu, fena geçtim. Bir daha geçeceğim. Hızlı girdiğim için mi geçtim? Yo. Uuu çocuklar, Audi hakikaten ışık gibi. Vallahi suya iyi dayandı. Tamam, şimdi şuradan bir yerden uçmak istiyorum. Yoksa buradan başka türlü çıkamayız. Şöyle biraz daha devam edelim. Bakalım nereden uçabilirim? Evet evet, sakin. Bakalım nereden uçabiliriz? Evet, şuradan uçacağım. Pekala. Uçma zamanı. Oh, fena uçtum. Ve fena indik. Yolumuza devam ediyoruz çocuklar. Son olarak bir yerden daha uçacağım. Evet, buradan uçayım. Pekala çocuklar, sanırım bugünü bu kadar yeter. İki araba da gerçekten çok iyiydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.